Merhaba arkadaşlar, Photoshop'ta üçüncü uygulamamız olan videoma hoş geldiniz. Bu videomda, daha doğrusu bu uygulamamda arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz resmin piksellerini, renk piksellerini yazacak olduğum yazıya gömmeye göstereceğim. Öncelikle arka plana uygun bir resim seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben bu resmi seçtim. Siz artık dilediğiniz gibi bir resim seçebilirsiniz. Daha sonra yazım araçlarımdan arkadaşlar yatay yazım maskesi aracıma tıklıyorum. Tabii siz dikey yazım maskesi aracı yapmak istiyorsanız dikey şuna tıklıyorsunuz. Ben yatay yazım maskesi aracına tıklıyorum arkadaşlar. Fontumu düşürüyorum biraz. Şöyle kırk üç yeterli. Zaten sonra da ayarlayabilirim. Tasarım diye yazıyorum. Daha sonra taşıma aracımla şöyle yapıyorum. Şuraya taşıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar onay seçeneğine tıklamadan önce yazıyla alakalı e, yazının piksel hangi e, kısmın piksellerini almasını istiyorsam yazıyı ben o şekilde şöyle sürüklüyorum. Mesela şu gölün renk piksellerini yazıya gömsün. Onu istiyorum mesela. Buraya taşıdım. Tabi daha sonra arkadaşlar yazımın tamamını seçip buradan farklı bir e, ayarlamalar yapabiliyorum. Mesela hangisi daha güzeldir? Örnek veriyorum. Raviye diyelim. Raviye. Zaten burada herhangi bir italik, bold veya farklı bir şey yok. Direkt aynı. Yazımın boyutu azıcık daha daraltayım. Şöyle idealdir. Yazımın işte keskinlik, kuvvetli buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yazım zaten ortada olduğu için bu e, yerine dokunmuyorum arkadaşlar. Daha sonra yazımı arkadaşlar stil eklemeyi düşünüyorum. Metni çarpıt kısmından şuradan, pardon şuradan stil ekleyeceğim. Yazım nasıl olsun? Bayrak şeklinde olsun mesela. Şöyle idealdir. Hem buranın piksellerini alsın. Şöyle uygundur yani. Tabi buradan biraz daha eğimini halledebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Biraz hafif olsun. Yatay deformasyonu da halledebiliyoruz. Buradan şöyle biraz daha yüksek olsun. Tamamdır. Biraz daha geriye yatık olsun yazım. Tamamdır. Ben bayrak stilini seçtim arkadaşlar. Siz tabi e, burada farklı farklı stiller var. Onlardan birini seçebilirsiniz. Daha sonra tamama tıklıyorum arkadaşlar.
Resmimle ilgili daha farklı ayarlamalar yapacaksam arkadaşlar şöyle yapayım. Şu aracıma tıklıyorum. Buradan yazımın arasındaki mesafe işte daraltabiliyorum veya genişletebiliyorum. Aradaki mesafe, karakterler arasındaki mesafeyi uzatabiliyorum. Veya büyüklük, kalınlık gibi farklı farklı alanları buradan yapabiliyorum arkadaşlar. Küçük yazı, büyük yazı. Zaten alt kısmına herhangi bir satır eklemediğim için şunu kullanmama gerek yok. Fontuna, yazımın büyüklüğüne, boyutuna dokunmuyorum. Direkt arkadaşlar ben onaylıyorum yazımı. Zaten yazım seçiliyor. Şurayı, e, şu kısmın piksellerini yazıma işleyecek arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar katmanlar menüsünden maske ekle seçeneğimiz var arkadaşlar. Bakın. Maske ekleye tıkladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi yazımı e, arka plandaki resmimin e, renk piksellerini yazıma işledi gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar ben daha güzel, daha uygun bir tasarım olsun diye şunu yapabilirim. Yeni bir katman açarım. Yazım zaten belli. Ee, arka plana arkadaşlar farklı bir renk ekleyebilirim. Mesela degrade araçlarından bu uygundur. Direkt şöyle çekeyim. Direkt kapattı. Neden kapattı? Çünkü katmanlarda üstte yer aldığı için. Bunu alta yazdığım zaman, alt kısma indirdiğim zaman arkadaşlar yazım gördüğünüz gibi ortaya çıkacaktır. Tabii siz arkadaşlar şunu da yapabilirsiniz. Ee, ben diyelim ki degrade renklerimi beğenmedim. kontrol Z yapıyorum. Ee, örneğin dosyalar menüsüne geliyorum. Bağlı ögeyi yerleştir diyerekten ee, ne yapalım? Şu resmimi arka plana eklemeye çalışacağım arkadaşlar. Şu şöyle uzatayım. Şimdi arkadaşlar e, katmanlarda üstte olan daha çok gözükecektir. Onun için bunu aşağıya aldığım zaman arkadaşlar yazım gördüğünüz gibi şurada mevcut. Yani herhangi bir sıkıntı olmadan burada dilediğim yere yazımı koyabiliyorum gördüğünüz gibi. Bu uygulamamız da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenlik kalın.